Yazın gelmesiyle birlikte güneş açtı, sıcaklıklar arttı. Kronik burun kanamaları ise başladı. Peki burun kanaması neyin habercisi? Kulak burun boğaz uzmanı Nevruz Özdemir açıkladı.
Burun diğer organlardan farklı olarak kılcal damarların çok daha yüzeyel seyrettiği ve çok daha ince ve kırılgan olduğu bir organ. O yüzden dış etkenlerden daha çok etkileniyor. Mevsimlerden etkilenme sebebi bu. Özellikle çocuk yaşlarda yaz aylarında çok sık görüyoruz havanın kuruluğuna bağlı olarak. Bu noktada ailelerin mutlaka çocukların burunlarını nemlendirecek önlemler alması gerekiyor. Nasıl yapılır? Günde belli oran, belli sayıda çocuklarda böyle abdest aldırır gibi buruna su çekerek ortamın nemlenmesi sağlanabilir.
Özellikle yaşlılar ve kronik hastalıkları olanların bağışıklık sistemleriyle vücut sıvı elektrolit dengelerinin hassas olması nedeniyle daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor.
60-70 yaş üzeri hastalarda tansiyon problemleri de birazcık daha belirginleşir. Normalde zaten tansiyon problemi olan hastalarda bu birazcık daha belirginleşir. Tansiyonun anlık artışları damarlardan biri ya da birkaç tanesinin açılmasına sebebiyet verebiliyor. Bu hastaların önemli bir kısmı zaten bir de kan sulandırıcı kullanıyorlar. Bu hastalarda kanamalar daha fazla oluyor, daha güçlü oluyor. Özellikle ileri yaş grubu hastalarımızın bununla ilgili önlemler almaları gerekiyor.
Peki burun kanamasını durdurmak için ne yapmalıyız? İşte doğru bildiğimiz yanlışlar.
Halk arasında böyle bir yöntem var ama kafayı kesinlikle öne eğiyoruz. Arkaya doğru eğdiğinizde kanamayı devam ettirirsiniz. Bazen böyle işte çocukların kafasını soğuk suya sokma, işte şudur budur, bunların bir anlamı yok, tamam mı? Sadece dediğim gibi basit tampon dediğimiz şey bu aslında. İçeriye bir şeyler sokuşturmaktansa şu hareket bizim için oldukça yeterli bir hareket. 5-10 dakika bu şekilde durmamız burun kanamasını %90-95 oranında durduracaktır.